nasıl? Bakalım. Ama buraya bırakalım. Hangisini gönderelim? Buradan bir tane seçelim. Önce bir tane de sesini kısalım ya. Değil mi? Hadi anneciğim. Hangisini göndermek istersin? Canavar kamyon. Wow, canavar kamyon mu? Gönder bakalım. Hop yakaladım canavar kamyonu. Gri bir canavar kamyon. Anne şimdi bu Onu mu? Evet, kafes arabası. Öyle mi? Ama kafesleri yok. Nerede kafesleri? Oyuncakların içinde demek ki. Hadi şimdi öyle gönder sonra başka zaman. Kocaman bir kafes arabası. Aslında çekici mi bu Emir Burak? Değil mi? Çok güzel renkleri. Evet. Ne kadar güzelmiş renkleri. Kırmızı, sarı. Sarı, kırmızı, evet. sarı, tuzuncu. Bir de var bak evet. burada. Evet siyah çok güzel değil mi? tekerlekleri de siyahmış. Bu arabalardan hangisini gönderelim anneciğim şimdi? Şu Ah Yeşil bir jeep. Onun kapıları açılıyordu değil mi? Bakayım nasılmış? Vav wow, çok güzel. Gönder bakalım nasıl geliyormuş? Kapıları açık geldi Emir Burak. Nasıl gönderdin çok güzel değil mi bu arabada? Ne kadar hızlı geldi. Anne. Şimdi efendim anneciğim. O uçak gibi gidiyordu. Değil evet mi? çok hızlı değil mi? Değil mi? Evet. Hadi başka gönderelim. Bakalım bu arabalarda değil bu hangisini? İnanmıyorum itfaiye arabası mı? Gönder bakalım. Önce sesini kısalım değil mi? Şurada. Hah tamam. Onu da böyle koyduk. Burada arabalarımız var. Başka? Hmm, kepçe var, kamyon Abi, var. Her şey var efendim. Arabayı Göndereyim mi? Gönder anneciğim. Hangisini göndereceksin? Kepçe. Ben? Sana vereyim. Kepçe mi? Şunu mu? Ooo evet. çok oh. güzel bu. Çok ağır kaldıramadım ama. Dur ben sana vereceğim şuradan. Al bakalım. Oy olmuş. Öyle mi? Gönder bakalım ben yakalayabilecek miyim? Wow. Evet çok korktum. Kocaman bir bruder kepçe değil Aha. mi? Ön tarafı traktör. Hmm, ne kadar güzel bu evleri Bora değil mi? Şöyle burası oynuyor bu konuyla. <laughs> Hadi bakalım sıra hangisinde? Şu traktör mü? Vinç mi? Ee, sarı bir vinç göndereceğiz o zaman değil mi? Polis vinç Polis mi? Nerede yazıyor polis? Aa şurada polis yazıyormuş. Polis bir vinç. Kocaman bu da. Dur sen alamazsın ben sana vereyim buradan. Yakala bakalım. <laughs> Gönder bakalım anneciğim nasıl gelecekmiş. Nasıl hızlı geldi? Kapıdan dışarı çıkacaktı neredeyse. Ama yakaladım ben. Şimdi hangisinde olsun sıra? Kamyon. Bakalım. Kamyon mu? Şu küçük kamyon mu? Yoksa bu kocaman kamyon mu? Hangisini? Bilemedim ben. Sen söyle. Hangisini? Seç. Büyük kamyon. Büyük Bruder kamyon. Aa! Bu ne? Hayvan. Kan kuruma bu. Dinozor bu. Evet. Allah. Köpek balığı. Bu bir da Yunus Emir Burak biliyor musun? Evet Yunus. Bir de balina. bir de. Evet sen hepsini biliyorsun. Bir Zebra de... da var. Bir bak. tane daha köpek balığı. Zebra, var. Zebra Aa, var. Beyaz balina. Çok tatlı bak. Bir, bir köpek. Aa, kırmızı köpek olur mu ya hiç? Kırmızı köpek yapmışlar Emir Burak. Şuna bak. <laughs> Hadi sana bu kantonu vereyim ben. Of çok ağır da ya. Emir burada. Ben Hayvanlarıyla birlikte gönder. Ben yakalayabilecek miyim bakın. Aa dur dur gönderme. Burada vinç var. Onu kenara koyalım. Şimdi gönder bakalım. Nasıl gelecek? Yakaladım. Bir şey olmadı. Çok hızlı geldi fakat yakaladım. Çok değil mi? Ama ben Süper güçlerimi kullanarak onu yakaladım. Evet. <laughs> Bunu da böyle kenara koyalım. Aa, bunun tepesi açıldı. Bunu burası açılıyordu değil mi? Hadi anneciğim gönderelim ambulansa. Bu sefer sen al. Evet. Al bakalım. Evin içine girmeden şuradan kenardan bize gönder bakalım onu. Ben yakalayabilecek miyim? Hadi sirenlerini de çal tatlım. İşte ambulans geliyor. Yakaladım ambulansımızı. Hangisini göndersek acaba? İtfaiye arabası. İtfaiye mi? mi? Ne kadar çabuk karar verdin sen öyle. Emir Vural itfaiye arabalarını çok seviyor değil mi? Hadi anneciğim o zaman gönder bana. Nasıl gelecek evet, bu ambulans? Evet, itfaiye arabaları çok eğlenceli. Çok eğlenceli, değil mi? Evet. Onun da var mı ışıkları, sesi? Wow, çok güzel bir itfaiye arabası geliyor yakaladım ama emir bura bir inceleyeyim şöyle şu itfaiye arabasını ben müthiş bir şey nasıl güzel bir oyuncak almışsın sen öyle Kızını gönderelim anneciğim traktör traktör mü neredeymiş bu traktör göster bakalım evet. atom karınca gibisin emir bura her yere gidiyorsun ya sen <laughs> Gönder bakalım şu sarı traktör mü diyeyim, mavi mi diyeyim, kırmızı mı diyeyim ya? Senin traktör kaza yaptı Ebru Burak. <laughs> Bak burada başka bir tane daha var onu al istersen. Kırmızı alayım. bir traktör var. Hadi anneciğim onu tamam, al. Onu alayım. Al bakalım. Ben karıncayım. Ben her yere ucunda giderim. Öyle mi yaparsın? Evet. evet. Atom karıncasın sen. <laughs> bakalım bu traktör nasıl gelecek? Gönder bakalım kaza yapmadan geldi Demir Kırmızı bir traktör. kırmızı polis daha da bana gönderin. Gönderelim kırmızı polis arabası. Nerede anneciğim o? <laughs> bu kim? Neredeymiş bu? O da mı o taraftaymış? <laughs> bir de siyah Emir Bora, siyahı vardı ya. Değil mi? Evet. <laughs> Hadi anneciğim siyahını alalım. İşte o da oraya saklanmış. Iki tane polis arabası. Evet, bir tanesi... Öyle mi? Evet. Yarıştır bakalım. Bir tane kırmızı, bir tane siyah araba değil mi? Siyah polis arabası mı kazanacak? Evet. Siyah olan kazandı. Ve kaza yapmadılar. Sadece ön kabutları açıldı. Havaya kalkma. Şuna bak Emir Bora. Motorlarına da bakalım o zaman. Değil mi? Tamam. Şimdi bakalım Emir Burak bize. Aa ayaklanmış bile. Ne yapıyorsun? Ne göndereceksin bakalım? Sarı. Sarı. Evet. Sarı McQueen tırı. Gönder bakalım nasıl gelecekmiş bu? Çok hızlı geldi. Tırında başka araba yok. Sadece bu. Hmm, çok güzelmişsin ya sen. <laughs> Onu da böyle bırakalım. Emir Burak hemen seçmiş. Öyle mi? Dinozor mu? Gelsin bakayım nasıl geliyormuş. Aa, gelemedi Emir Buran'ın. Demir Bora. Çok güzel bir yöjemiz. Yakalayamadım bile biliyor musun? Ama bir yip polis arabası. Ay ben onu nasıl yakalayacağım? İnanmıyorum. İtfaiye arabasına çarpıp durdu. Kaza olmuş mu bakalım? Hiçbir hasar yok. Güzel. Tamam sorun yok o zaman. Bakalım şimdi kırmızı bir jip mi? Aa Ben biliyorum. İşte böyle. Tamam. Aa Emir Poran şurada baksana. Pırısa arabası kalmış. Hadi onu gönderelim. <laughs> ha? Onun da yanıyor mu ışıkları? Sirenide vardı değil mi? Oo bu çok gerçekçiymiş. Gönder bakalım nasıl Bak, gelecek. Bakalım yapalım. kaza olacak mı olmayacak mı? Aa niye öyle attın? Yazık arabamıza. Ama bir şey olmadı değil mi? Şimdi... Buradaki arabalar bitmiş. Hadi anneciğim, buradaki arabaları gönderelim şimdi de. Atom karınca kalktı ya ve tıngır mıngır tıngır mıngır gidiyor. O neymiş? Turuncu bir araba. Etrafa da bakıyor. Ne arıyorsun bakayım sen orada? Aa, oradan başka bir araba daha oldu gidiyor. Bakayım nasıl bir şeymiş bunlar? Jip mi yoksa Emir onlar? Ay onlar kardeşler kavuşturuyor onları. Aa kavuşturdun onları. Hadi gönder evet. bakalım. Ben de göreyim nasıl bir şeymiş. Emir Bora ikisi aynı anda yola çıktı. ikisi aynı anda buraya düştü biliyor musun? Hem de aynı noktadan düştüler. Bir tanesi sarı, bir tanesi de gri. Çok güzellermiş. Gerçekten ikisi de aynı. Sadece renkleri farklı. Atlı karınca Atlı karınca mı? Hadi bakalım. Bu sefer de bu tarafa geçtin. Arabaların olduğu yere. Ne geliyor? Yarış arabası. Bir tane mavi bir toz arabası. Bir tane de 66 numara yarış arabası. Bakalım Emir Burak bize ne gönderiyormuş? Atlayın. Ne işte yip? Öyle mi gelsin bakalım? Oh. Bir tane sarı bir jip. çok güzelmiş. Bu ne? Aa, eli burak. Ambulans değilmiş anneciğim. Polis arabasıymış bu. Evet, Bak, polis gördün mü? Polis evet. arabasıymış. O ne? O. Bir Kocası. tane tır mı? Evet. Gelsin. Kocaman mı? tır. Kocaman tır. Oh kocaman tır geldi bizim polis arabamıza çarptı. Bu sefer Emir Burak hangisini gönderecek bize? Yeşil bir araba mı? Gönder bakayım. Eskiden böyle Emir bu arabalar vardı biliyor musun? Çok eski yıllarda bu antika bir araba. Çok güzel bir araba değil mi? Şimdi bakalım Emir Burak ne gönderdi? İşte bunlar itfaiye değil mi? Tıra çarptı. O da ona yardım etmeye geldi. <laughs> polis çekici. Polis sardım. çekici mi? Bir de sarı bir kamyon. Kaza olacaktı diyecektim Kemir Buğra. Kurtuldular. Bu polis çekici değil mi? Kaza yapmadı ama. Şimdi ne? Aa bir uçak mı? Gönder bakayım. Sesli. Çok hızlı geldi. Çok yakalayamayacağım zannettim. Bir hmm, Bakalım başka hangisine gönderecekmiş Emir Burak. Sarı bir taksi. O, o da oraya. Bakayım çarpışma Uçak. Ya, uçak mı? Uçak. Mavi bir uçak. Emir Buğra. Ben bundan korkuyorum ya. Çok. He, öyle getirdi. Aa, korkulacak bir şey yokmuş. Bu yavaş geldi. Kocaman ama yavaş geldi. Ya bu Emir Burak. zaman. Şu uçağı, uçağı tavsiye kenara alalım. <laughs> Neden uçak? <laughs> uçak kaza yapacak derken dozer kaza yaptı. Nasıl bir dozermiş bu böyle? Şuna bak, dinozor kafası var dozerin. Çok güzel. Kumları kazacağız değil mi Emir Buğra bununla seninle? Şuraya bak. Oo çok güzel. O ne? Bir tane kırmızı tır. Daha da mı var? Pepe, Pepe bisikletine binmiş. Nereye gidiyorsun ya Pepe sen? Onu da böyle kamyonun üstüne koyalım. Daha var mı? Bir tane. Bakayım. Aa nereye gitti? Uçan kanadının altına gitmiş. Yakalayamadım. Bir yeşil matchbox. Emir bu hala oradan bir yerden araba çıkartıyor. Neymiş bu? İtfaiye arabası. Küçük bir itfaiye arabası. Aa merdiveni yok. Düşmüş galiba. O ne Emir Burak? Jandarma. Jandarma mı? Vaa wow, çok güzelmiş. Daha da mı var? Siyah bir. Arkamda bir kocaman bir, bir hazine görüyorum. O İnanmıyorum. Senin arabalarının burada nesi var? Gördüm. Şuraya bak. Ne kadar çok araba var. Bunların hepsini göndereceğiz yoksa? Evet. Şunu da gönderelim Emir Burak. Bunu çok beğendim ben. Evet. Hadi. Onun baban aldı da. Öyle mi? Evet. Hadi gönder bakayım. Anam. Tekrar gönderelim. <laughs> gönder bakayım nasıl gelecek. Bisiklet şeklinde. O yüzden tam gidemiyor galiba değil mi? Evet. Hmm. Onu da böyle bırakalım.